Hepimizin bildiği üzere 6 Şubat'ta ülkemiz çok ciddi bir deprem felaketi yaşadı. Birçok insan bundan etkilendi. Çok büyük 10 ili etkileyen bir felaket yaşandı. Öncelikle bütün ülkemizin başı sağ olsun. Bu felaketten etkilenen insanların ailesini, yakınlarını kaybeden insanların başı sağ olsun diyorum. Birçok insanımız evsiz kaldı, birçok yıkılan klinikler oldu. Birçok ortodontik tedavisi devam eden fakat mevcut tedaviyi gördüğü hekimine ulaşım şansı kalmadı. Ve bu sebeple birçok kişinin ortodontik tedavisi de yarım kaldı. Biz ortodonti uzmanları olarak birçok meslektaşım da bunu kendi kliniğinde uyguluyor. Ben de Kütahya'mıza gelen depremzede kardeşlerimizin devam eden ortodontik tedavilerinin burada yürütebileceğimi kendilerine buradan duyurmak istiyorum. Çünkü ortodontik tedavi uzun bir süreçtir. İllaki devam görüşmelerinin, seanslarının yapılması gerekmektedir. Tellerle yıllarca veya braketlerle bekleme şansı yoktur hastaların. O yüzden buradan bütün bu durumdan muzdarip olan, tedavisi yarım kalan veya ağzında bir takım parçalar, metaller olan hastalarımıza ücretsiz bir şekilde kliniğimizde yardımcı olabileceğimizin bilgisini vermek istiyorum. Buradan ben tekrar sizin aracılığınızla da bütün depremzede kardeşlerimize bu bilgiyi duyurmak istiyorum. Ortodontik tedavisi devam eden, ağzında bir takım metal parçalar bulunan bütün depremzede kardeşlerimizin tedavilerini burada yürütebiliriz. Kliniğimizde bu işlemlerini ücretsiz olarak yaptırabilirler. Kliniğimize müracaat etmeleri yeterlidir. Allah tekrar böyle bir felaketi bizlere yaşatmasın. Ülkemizin başı sağ olsun. Bütün depremzede kardeşlerimize geçmiş olsun.